Selam arkadaşlar. Hızlı bir şekilde birkaç konuyu anlatacağım istatistikle alakalı. Ee, en azından video boyutu büyük olmasın. Hatırlarsanız bir e, sigara sorusu vardı şu an ekranda da gördüğünüz. Bunun hesaplamasını hemen kısa e, bir şekilde anlatacağım. İlk etapta e, burada kullanacağımız kısaltmaları görelim. Faktöriyeller. E, sigara içenler için İ harfini, sigara içmeyenler için negatifin N harfini kullandım. E, ayrıca sigara içenler yüzde yirmi beşi yukarıda yazdığı üzere bakın yüzde yirmi beşini kapsadığına göre yüzde yüzü yüzde yirmi beşten çıkardığımız zaman yüzde yetmiş beş kalır. Bu da e, sigara kullanmayanların oranı olacaktır. Yani dörtte biri sigara kullanıyor, dörtte biri sigara kullanmıyor babında olacak. E, ondan sonra faktöriyeli nasıl hesaplanacağını göstereyim. Normalde hesap makineleri, çoklu işlemlerde hesap makineleri vardır. Bu hesap makineleri de vardır. Ama e, çoğu hesap makinesinde bunu e, göremeyebiliyoruz. Bunu da baştan belirteyim. Bakın burada yok mesela. E, faktöriyelin çarpmış ama e, basit bir çarpım şekli vardır. E, bizim faktörü, faktöriyelimiz dörttür. Neden dört? Çünkü bize dört kişiden bahsedildiğinden dolayı. Bize o gruptaki beş kişiden bahsedilseydi faktöriyelimiz beş olacaktı. altı olsaydı faktöriyelimiz altı olacaktı. dört kişi verdiği için faktöriyelin çarpımı çok basit arkadaşlar. dörde kadar sıfırdan olan rakamların çarpımıdır. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir eşittir yirmi dörttür. dört faktöriyel eşittir yirmi dörttür. Hemen ee, sorunun bir tanesine geçelim. Ne diyordu mesela? dört öğrenciden üçünün sigara kullanmama olasılığını bulalım. Sigara kullananlar neydi? İ harfiydi arkadaşlar. İçenler yani. Sigara içenler İ harfi. Kullanmayanlar, içmeyenler de negatifin N harfiyle yaptık. dört tane. Bakın bir tane içen. Bizde de üçüncü sigara kullanmama olasılığı istediğinde üç tane de içmeyen. İçenler neydi arkadaşlar? yüzde yirmi beş olduğu için yüzde birini düzeltiyorum. yüzde yirmi beş olduğu için böldüğümüz zaman dörde yüzde birine tekabül ediyor. bire tekabül ediyor. Diyeyim, yüzde bir demeyeyim de. bir bölü dört içen e, orantıdır. Bizde bu soruda istenen içmeyenler üç tane olduğu için e, bu üç bölü dört üç tane içmeyenden dolayı değildir. yüzde yetmiş beşten dolayı. yirmi beş elli yetmiş beşten dolayı. E, yüzde yirmi beş çünkü içendi. üç bölü dört bir tane. üç bölü dört diğeri. üç bölü dört diğeri. Bakın üç tane de içmeyen var. Çarpı dört faktöriyel bölü neydi arkadaşlar? Bir tane içen varsa bir faktöriyel.
üç tane içmeyen istediği için de bizden üç faktöriyel yazıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bu formül niye böyle diye sormayın. Bana istatistik hocasının e, anlattığı da bu şekildeydi. Yani klasik e, daha basit yöntemiyle anlatıyorum. <clears throat> Hemen çarpımlarına geçelim. Yukarıdakiler önce çarpıyoruz. Ee, içen kişi sayısını ve içmeyen kişi sayısını. bir çarpı üç çarpı üç çarpı üç eşittir yirmi yedi yapar arkadaşlar. Alttaki zaten dörder kişiden bahsettiğimiz için e, dört hepsini kendisiyle çarpıyoruz yine. dört çarpı dört çarpı dört eşittir iki yüz elli altı yapar. Yine formül yukarıdan devam ediyor. Çarpı dört faktöriyel. dört faktöriyelimiz neydi bizim arkadaşlar? dört çarpı üç, iki çarpı bir, e, düzeltiyorum. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı eşittir yirmi dört. Zaten bir ile ne kadar çarparsanız çarpın o sayı aynı çıkar. Alttaki faktöriyelimiz neydi? Ee, bir tane içen vardı, üç tane içmeyen vardı. Bir faktöriyel zaten birdir. Çarpma mantığı yoktur. üç faktöriyel. üç faktöriyelimiz neydi arkadaşlar? Ee, üç çarpı iki çarpı bir. Yani bir geçsek dahi altı yapar. Sonuç iki yüz altı yüz kırk sekiz bölü bin beş yüz otuz altı eşittir sıfır nokta dört yüz yirmi iki. Hemen şunu da bir şekilde göstereceğim size. Ee, görmeniz babına altı yüz kırk sekiz bölü bin beş yüz otuz altı eşittir sıfır nokta dört yüz yirmi bir. Neden dört yüz yirmi iki? Ee, bizim sınavda da bunlar vardı. Ee, dört yüz yirmi sondan üç rakam, virgülden sonra üç rakam alındığı için diğer rakamı beşten büyük olduğu için sekiz tamamlamış. bire tamamlamış. dört yüz yirmi iki olarak. beşten küçük olsaydı bu büyük ihtimal yine dört yüz yirmi bir olarak kalacaktı. Bu bilgimiz olsun. Yani büyük ihtimalle zaten bunu tam olarak soruyor. dört yüz yirmi iki olarak çıkar büyük ihtimal. Yok, dört yüz yirmi iki değil de dört yüz yirmi bir çıkarsa dört yüz yirmi bir olarak işaretleyin arkadaşlar. Hesaplaması bu şekilde. Yine bir tane daha yapalım mesela. dört öğrencinin ikisinin sigara kullanmama olasılığını yine istiyor bizden. Nedir arkadaşlar? iki tane içenimiz var. iki tane içmeyenimiz var. Çünkü ikisinin sigara içmeyeni istiyor bizden. Aynı şekilde içmeyenleri nasıl e, formül ediyorduk arkadaşlar? bir bölü dört. İçenler de içmeyenler de üç bölü dört. iki tane iç, içenimiz var. bir bölü dört çarpı bir bölü dört. iki tane içmeyenimiz var. üç bölü dört çarpı üç bölü dört. Aynı şekilde eşittir dokuz. Bunun çarpımı eşittir iki yüz elli altı. Çarpı dört faktöriyelde. dört faktörimiz aynı şekilde dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir eşittir yirmi dörttür zaten. Şimdi iki tane içenimiz var. iki tane içmeyenimiz olduğu için iki faktöriyel olur arkadaşlar. iki faktöriyel iç, içenimiz şu iki maviyle yazılı olan iki faktöriyelde içmeyenler kişi sayısı olarak. Faktöriyelden bir ile çarptığınız için bir sıkıntı olmayacak. Yine iki olacak. Burada da şey iki olacak. iki çarpı iki dört yapar. iki yüz elli altı çarpı dört o da bin yirmi dört yapar. dokuz çarpı yirmi dört eşittir o da iki yüz on altı. iki yüz on altı bölü bin yirmi dört o da sıfır nokta iki yüz on bir. Ee, hemen yine şeyle bilgi hesap makinesiyle gösterelim.
iki yüz on altı bölü bin yirmi dört eşittir sıfır nokta iki yüz on. Dan sonraki dokuz beşten büyük olduğu için tamamlama yapıyor arkadaşlar. iki yüz on bir. Şu kitapta da bu şekilde verdiği için ben buraya da iki yüz on bir olarak buldum sonucu. iki yüz on yazarsam e, büyük ihtimal e, şıklarda şu gelirse bakın arkadaşlar iki yüz on A şıkkı, e, B şıkkı iki yüz on bir gelirse size tavsiyem iki yüz on bir işaretleyin. Bunun nedeni de bu dokuzu on bire tamamlıyorlar. O iki yüz onu iki yüz on bire tamamlıyorlar. dokuzdan sonra beşten büyük olanlar yüz sayıya tamamladıklarından dolayı. Bunu böylece geçtik. Yine e, anlamayan arkadaşlarım olursa e, Skype'den anlatırım. Hemen medyana geçeyim arkadaşlar. Ortanca medyan der. E, kısaca e, bize verilen sayıları medyanı bulmak için arkadaşlar bize verilen kaç tane sayı varsa onları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Burada bakın on yedi kişilik. Zaten kaç kişilik olduğunu genelde veriyorlar. on yedi kişilik bir grup var. Bu grubu hemen e, küçükten büyüğe doğru sayılarını sıralıyoruz. Sıraladığımız zaman bunu ikiye bölüyoruz. on yedi. on yediyi böldüğümüz zaman arkadaşlar nedir? sekiz buçuk çıkar. sekiz buçuk. Örneğin sekiz sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizden sonraki rakam on bakın. sekizden sonraki rakam ondur. Yine buradan da yaptığımız zaman sekiz tane rakam çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bakın arkadaşlar. Burada medyanımız ondur. Oldu ya, on sekiz kişiydi. Buraya bir tane daha eklediğimizi düşünün. Örnek veriyorum sadece şimdilik. otuz üç diyelim. O zaman yapacağımız şuydu arkadaşlar. Ee, on sekiz. on sekizin yarısı ne yapar arkadaşlar? dokuz. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine burada da aynı şekilde dokuz çıkacak. Sağ tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman ne yapıyoruz? Ortadaki iki rakamı. Bakın şurada verilen on yedi kişilik diyor ya. Tekli olduğu zaman ortada tek rakam olacak. Tek rakam bizim medyanımızdır. Ama e, şu verdi on yedi değil de on sekiz kişilik demiş olsaydı ortadaki iki rakam alacaktı. Bölü iki yapacaktı. on artı on iki eşittir yirmi iki. yirmi iki bölü e, hemen şunu o şekilde göstereyim size. on artı on iki eşittir yirmi iki bölü iki eşittir on bir. Burada da medyanımız on bir olacaktı. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu sadece şu an ekleme yaptım. Sakın yanlış algılamayın. Ondan sonra moda, mod değeri, tepe değerine gelirse arkadaşlar Yazıyor bakın. Bir örnekte frekansı en yüksek yani en çok tekrarlanan gözlem değere mod denir. Nedir mesela burada? En çok kaç tane e, sayı tekrarlanmışsa. dörtten bir tane var. Bu arada sınavda bunları yaptığınız zaman üzerlerini kalemle çizin ki tekrardan şaşırmayın. dörtten bir tane, dört başka iki, üç, dört, beş tane burada dört var. Bakın. Başka var mı? beşten kaç tane? beşten bir tane var. altıdan kaç tane var? iki tane var. yediden kaç tane var? üç tane var. altıdan iki tane, üç tane varmış. sekizden bir, iki, üç, dört, beş. beş de sekizden var. O zaman nedir bunun mod değeri? sekizdir. Buradan dördün bir tanesini sildiğimizi düşünün arkadaşlar. O zaman bizim modumuz sadece sekiz olacaktı. Bakın modumuz sadece sekiz olacaktı. Yani iki tane de mod çıkabilir. Bunu üç tane de mod çıkabilir. Önemli olan en çok tekrarlanan kaç tane sayı var. Bir sayıdan kaç tane tekrarlanmış. Önemli olan bu. Bunu unutmayın. Son e, anlatacağım. Frekans dağılım tablosunda aritmatik ortalamanın hesaplaması. E, bu arada Almira şarkı söylüyor. Duyuluyorsa kusura bakmayın. E, bunu bulmak için formülü kendimce şöyle bir formül yaptım. Ben kitapta formülü böyle görmediğim için. X I çarpı F I artı F I bölü F I toplamı. Bakın ee, nedir arkadaşlar? X I yukarıdakiler. Çarpım F I dediğimde, bu arada çarpı dediğim yanlış anlamayın. Komple hepsini toplayıp birbirine çarpmayacağız. altı kere iki tam altındakiyle çarpacağız arkadaşlar. Aritmetik ortalamada tam altın, altındakiyle çarpacağız. Nedir mesela? altı kere altı çarpı iki artı, toplayarak gideceğiz çünkü bakın burada artı demiştim değil mi arkadaşlar? Ondan sonra e, bunun toplamı olarak olacak da bu formül bir eksiklik olabilir. Biraz hızlı yaptım. sekiz çarpı bir, on çarpı dört, bakın burada on iki çarpı dört aynı şekilde on dört çarpı bir, on altı çarpı üç. Bunları çarptığımız zaman on iki, sekiz, kırk bunları toplarız arkadaşlar, yüz yetmiş yapar. Ondan sonra neyin dedi? Artı fi. Artı fi'ydi. Fi'lerin toplamı nedir? iki, üç, yedi, on bir, on iki ve on beş. Toplam on beş bölü yüz yetmiş bölü on beş, on bir nokta otuz üç. Bu kitapta arkadaşlar burayı on dört olarak bulmuş. Yanlış bilgimiz olsun. Kitapta yanlış hesaplanmış bu. Ee, aritmetik ortalamanın bulunması da bu şekilde arkadaşlar. Ee, video fazla yer kaplamasın diye sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Son not. Lütfen e, vize sorularına çalışın ve dört A, dört B, dört C, dört D, dört E e, şeklinde cevaplamayı da unutmayın. Bunun nasıl olduğunu e, bilahare yine anlatacağım. Şu an video bayağı büyüdü çünkü. Teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.